Bu videoda doğanın en güçlü ve en gizemli yaratıklarından birisi olan ayıların dünyasına bir yolculuk yapacağız. Ayılarla ilgili tarih boyunca yaşanmış tuhaf ve ilginç olaylardan tutun da onların inanılmaz yeteneklerine kadar hiç duymadığınız şaşırtıcı bilgilerle dolu bir keşfe çıkıyoruz. Ayılar hakkında çok fazla bilgi sahibi olduğunuzu düşünüyorsanız bunu bir daha düşünün. Hadi gelin, vahşi doğanın bu devasa hayvanını yakından tanımaya başlayalım ve ayıların sırlarla dolu dünyasına birlikte göz atalım. Ayılar geçmişte Roma arenalarında gladyatörlerin vahşi rakipleri olarak kullanılırdı. Antik Roma'da gladyatör dövüşleri halk arasında oldukça popülerdi ve bu dövüşlerde kullanılan hayvanlar arasında ayılar da yer alıyordu. Roma İmparatorluğu döneminde özellikle boz ayılar arenalarda gladyatörlerle dövüşmek üzere kullanıldı. Roma, Avrupa'nın çeşitli bölgelerinden bu ayıları getirterek halkın eğlenmesi için vahşi dövüşler düzenlerdi. Ayılar, arenalarda gladyatörlerle karşı karşıya getirilir ve bu dövüşler Roma halkı için büyük bir gösteri niteliği taşırdı. Ancak bu dövüşler ayılar için son derece acımasız ve ölümcül olurdu. Roma İmparatorluğu'nun bu vahşi eğlencesi ayıların Avrupa'daki popülasyonlarını ciddi şekilde azalttı. Geçmişte ayılar mahkemelerde suçlu bulunarak maalesef infaz edilmiştir. Ortaçağ Avrupa'sında hayvanların mahkemelerde yargılandığına dair pek çok örnek bulunmakta. Ancak bunlardan en ilginç olanlarından biri Fransa'da yaşanan bir ayı davasıdır. 16. yüzyılda bir köyde bir ayının çiftlik hayvanlarına zarar verdiği iddiasıyla ayı mahkemeye çıkarıldı. Ayı bir avcı tarafından yakalandı ve mahkemeye getirildi. Mahkeme sonucunda ayının suçlu bulunarak infaz edilmesine karar verildi. Bu olay, hayvanların bile o dönemde insanların adalet sistemine dahil edilebileceğinin ilginç bir örneğiydi ve dönemin adalet sisteminin ne kadar absürt olduğunu gözler önüne sermişti. Ne yazık ki ayıların maruz kaldığı kötülükler bunlarla da sınırlı değildi. Eski zamanlarda ayıların dans edebileceğine inanılırdı. Bu inanış, ayıların arka ayakları üzerinde durarak dengelerini sağlayabilmelerinden kaynaklanıyordu. Özellikle sirklere alınan ayılar, bu yetenekleri nedeniyle dans eden ayılar olarak eğitilmişlerdir. Ancak insanlar tarafından zorla ve acımasızca yöntemlerle dayatılan bu dansın, ayıların doğasında herhangi bir yeri yoktur. Ayılar genellikle arka ayakları üzerinde durarak çevrelerini daha iyi görmek veya düşmanlarına daha büyük görünmek için bu pozisyonu alırlar. Yani ayıların dans etmesi sadece bir efsaneden ibarettir. Duruş şekilleri onların sadece güçlü ve çevik olduklarını gösterir. Ayı deyince çoğumuzun aklına kocaman bir boz ayı gelir. Ama dünyada 8 farklı ayı türü vardır. Her biri kendi karakterine, alışkanlıklarına ve yaşam tarzına sahiptir.
Örneğin, kutup ayıları tamamen etoburdur ve genellikle foklarla beslenirler. Ancak dev panda ayısı sadece bambu yer ve oldukça uysaldır. Hatta pandalar o kadar uysal ki diğer ayıların aksine çoğu zaman insanlara zarar vermezler. Ayılar büyük cüsseleri nedeniyle hantal gibi görünebilirler ama aldanmayın. Genç olanları ağaçlara tırmanmada ustadır. Özellikle Amerikan kara ayıları sık sık ağaçlara tırmanarak hem yiyecek arar hem de tehlikelerden kaçınır. Hatta o kadar hızlı tırmanırlar ki göz açıp kapayıncaya kadar 10 metre yukarıda olabilirler. Yani bir ayıyla karşılaşırsanız ağaca tırmanmak pek de akıllıca bir kaçış planı değil. Ayılar sevimli görünebilir ama unutmayın, vahşi doğanın en güçlü avcılarından biridir. Bir boz ayının pençe darbesi bir insanı anında yere serebilir. Kutup ayıları ise dünyadaki en büyük kara yırtıcıları arasında yer alır ve insanlar için son derece tehlikelidir. Ancak ayılar genellikle insanlardan uzak durmayı tercih ederler. Tehlikeli olmalarının yanı sıra yalnızca tehdit altında hissettiklerinde saldırganlaşırlar. Yani bir ayıyla karşılaşırsanız ondan uzak durmak her zaman en iyisidir. Ayılar düşündüğünüzden çok daha akıllı. Hatta bazen ayı kadar zeki demek daha doğru olabilir. Yapılan araştırmalar ayıların inanılmaz bir hafızaya sahip olduğunu gösteriyor. Özellikle yiyecek bulma konusunda hafızaları neredeyse bilgisayar gibi çalışıyor. Örneğin bir boz ayı yiyeceğini gömdüğü yerleri yıllar sonra bile hatırlayabiliyor. Yani bizler sık sık kaybettiğimiz anahtarlarımızı bulmakta zorlanırken ayılar yıllar önce sakladıkları yiyecekleri rahatlıkla bulabiliyor. Ayılar doğada bulunan bazı nesneleri kullanarak işlerini kolaylaştırabilirler. Örneğin bir ayı yiyecek ararken veya kış uykusu için bir in hazırlarken taşları veya dalları kullanabilir. Bu araç kullanma yetenekleri, ayıların ne kadar zeki ve uyum sağlayabilen hayvanlar olduğunun bir başka kanıtıdır. Kış uykusu ayılarla ilgili en çok bilinen bilgilerden birisidir ama aslında bu uyku sandığınız kadar derin değil. Ayılar, kış uykusu sırasında tam olarak uyumazlar. Vücut ısıları düşer, kalp atışları yavaşlar ama tamamen uyumazlar. Hatta gerektiğinde kış uykusundan uyanıp kısa yürüyüşler yapabilirler, su içebilirler ya da tuvalet ihtiyaçlarını giderirler. Bu yarı uyku hali onlara enerji tasarrufu sağlar ve bazı hastalıklara karşı korunmalarına yardımcı olur. Ayılar arasında en iyi yüzücü kuşkusuz kutup ayısıdır. Eğer bir yüzme yarışı düzenlesek, kutup ayıları kesinlikle altın madalyayı alırdı. Kutup ayıları 100 kilometreyi aşkın mesafeleri yüzebilirler. Bunun nedeni vücutlarının suda yüzmeye son derece uygun olmasıdır. Derilerinin altındaki kalın yağ tabakası onları soğuktan korur ve suyun üstünde kalmalarını sağlar. Ayrıca pençelerini de yüzme sırasında mükemmel bir şekilde kullanırlar.
Ayıların kendilerine has iletişim yöntemleri vardır. Kokularını bırakmak bunlardan birisidir. Ayılar ağaçları ve diğer nesneleri koklayarak bölgedeki diğer ayılarla iletişim kurar. Bu kokular, "Burası benim bölgem, yakında yemek var" veya "Dikkat, buradan uzak dur" gibi mesajlar içerir. Ayılar inanılmaz duyusal yeteneklere sahiptir. Örneğin, koku alma duyuları köpeklerinkinden bile gelişmiştir. Bir ayı 30 kilometre uzaktaki yiyeceğin kokusunu alabilir. Görme ve işitme duyuları da oldukça güçlüdür. Bu yetenekler onların hayatta kalmalarına ve avlarını bulmalarına yardımcı olur. Ayrıca ayılar kendi bölgelerini koruma konusunda da son derece hassastır. Bu duyusal güçleri sayesinde bölgedeki diğer hayvanları ve hatta insanları kolayca fark ederler. Ayılar vücut dilleriyle çok fazla bilgi aktarabilirler. Örneğin bir ayının arka ayakları üzerinde durması sadece çevresini izlemek için değil, aynı zamanda diğer ayılara bir tehdit olmadığını göstermek için yapılan bir davranış olabilir. Kulaklarını geriye yatırması, dişlerini göstermesi veya homurdanması gibi hareketler ise genellikle saldırganlık belirtileridir. Ayılar, bu tür vücut dili sinyalleriyle hem diğer ayılara hem de insanlara ne hissettiklerini aktarırlar. Ayıların büyük bir kısmı aslında otçul bir beslenme alışkanlığına sahiptir. Özellikle boz ayılar ve kara ayılar diyetlerinin büyük bir kısmını bitkisel gıdalarla, yani meyveler, otlar, kökler ve fındıklarla karşılarlar. Hatta yaz aylarında boz ayıların diyetinin %90'ı bitkisel besinlerden oluşur. Ayılar, buldukları her türlü besini yemekten çekinmezler, bu yüzden bazen meyve bahçelerini işgal ettiklerine de şahit olabilirsiniz. Bal ayısı diye bir tabir var ve bu gerçekten doğru. Ayılar, özellikle de kara ayılar, bala bayılırlar. Bal arılarına karşı oldukça dayanıklıdırlar ve bal peteğine ulaşmak için arıların sokmalarını göze alırlar. Bu yüzden bir ayı bal peteğini bulduğunda tüm petekleri boşaltana kadar durmaz. Ancak sadece balı değil, arı larvalarını da çok severler. Bu protein kaynağı ayıların diyetinde önemli bir yer tutar. Ayılar genellikle kahverengi, siyah veya beyaz olarak bilinir. Ancak ayılar arasında renk çeşitliliği oldukça fazladır. Örneğin, Kanada'da yaşayan Kermode ayısı, nadir görülen bir kara ayı alt türüdür ve tüyleri beyazdır. Bu ayılara genellikle ruh ayısı denir. Bunun yanı sıra Asya'da yaşayan ayıların tüylerinde sarımsı lekeler görülebilir. Bu renk çeşitliliği ayıların yaşadıkları ortamlarla uyum sağlamalarına ve doğada daha rahat saklanabilmelerine yardımcı olur.
Dev pandalar 12 saat boyunca yaklaşık 38 kilo bambu yerler. Bambu yerken bol miktarda su içmeleri gerekir. Ancak su kaynaklarına erişmeleri bazen sınırlı olabilir. Bu durumda pandalar suyu bambunun içinden elde ederler. Bambu saplarını kemirerek içlerindeki suyu emerler. Bu yöntem, su bulmakta zorlandıkları zamanlarda bile susuz kalmamalarını sağlar. Ayrıca buldukları kısıtlı su kaynaklarını da oldukça dikkatli bir şekilde kullanırlar. Güneş ayısı dünyanın en küçük ayı türüdür ve Güneydoğu Asya'nın tropikal ormanlarında yaşar. Bu ayı türü adını göğsünde bulunan ve güneşe benzeyen sarımsı turuncu işaretten alır. Ancak bu küçük ayı sevimli görünse de oldukça agresif olabilir. Keskin dişleri ve pençeleri sayesinde ağaçlara tırmanır ve yiyecek bulmak için ormanda dolaşır. Güneş ayıları, nesli tükenme tehdidi altında olan bir türdür. Bu yüzden onları doğada görmek oldukça zordur. Ayılar, özellikle somon balığı konusunda gerçek birer gurmedir. Her yıl somon balıkları yumurtlamak için nehirlerde yukarı doğru göç ederken ayılar bu fırsatı kaçırmazlar. Özellikle Alaska'da boz ayılar nehir kenarlarında balık avlarlar. Balık tutma konusunda oldukça beceriklidirler. Suyun içinde bekleyerek doğru anı yakaladıklarında pençeleriyle balığı suyun dışına fırlatırlar. Bu avlanma ayılara zengin bir protein kaynağı sağlar ve onları kış uykusuna hazırlarken gerekli olan enerjiye kavuşturur. Ayılar yiyeceklerini depolama konusunda oldukça yaratıcıdır. Özellikle sonbahar aylarında kış uykusuna hazırlanırken mümkün olduğunca fazla yiyecek tüketirler. Ancak hepsini bir anda yemektense bazı yiyecekleri saklamayı tercih ederler. Bu besin depolama stratejisi, kış uykusu sırasında ihtiyaç duyabilecekleri ekstra enerjiyi alabilmeleri için önemlidir. Yiyeceklerini toprak altına gömerler ya da taşların arasına saklarlar. Bu depoları, kış uykusu sırasındaki uyanmalarında ihtiyaç duydukları anlarda kullanırlar. Ayılar arasında güreş oldukça yaygındır, özellikle genç ayılar arasında. Bu güreşler genellikle oyun amaçlıdır ama aynı zamanda genç ayıların güçlü kaslar geliştirmesine ve avcılık becerilerini artırmasına yardımcı olur. Ayı yavruları birbirleriyle güreşerek güçlerini test eder ve sosyal hiyerarşideki yerlerini belirler. Yani bir ayı güreşi gördüğünüzde bunun bir çeşit antrenman olduğunu unutmayın. Ayılar iz bırakma konusunda oldukça başarılıdır. İlginç olan ise ayak izlerinin insanlarınkine oldukça benzeyebileceğidir. Bir ayının ayak izi neredeyse bir insan ayağının devasa bir versiyonuna benzer. Ayak izleri sayesinde doğada bir ayının geçtiği yerleri tespit etmek mümkündür. Hatta bazı yerel halklar ayıların ayak izlerini takip ederek ayıların izini sürerler. Ama dikkat edilmesi gereken bir durum da şudur.
Bu izler, bir ayının ne kadar büyük olabileceğine dair de bir fikir verir. Bazı ayılar, özellikle de kara ayılar, yiyecek arayışı nedeniyle oldukça uzun mesafeleri kat ederler. Bu ayılar, yılın farklı zamanlarında farklı bölgelerde bulunabilirler. Yazın yüksek rakımlarda serin yerlerde vakit geçirirken, kışın yiyecek bulmak için daha düşük rakımlara göç edebilirler. Bu göç, onların hayatta kalma stratejilerinin bir parçasıdır ve genellikle mevsimsel değişimlerle ilişkilidir. Ayılar, özellikle de anne ayılar, yavrularını koruma konusunda inanılmaz derecede dikkatli ve saldırgan olabilirler. Bir ayı yavrusu tehlikeye girdiğinde, anne ayı tüm gücüyle onu korumak için saldırıya geçer. Bu nedenle doğada yavru bir ayıyla karşılaşırsanız, muhtemelen yakında bir yerlerde annesi de vardır. Anne ayılar, yavrularını doğduktan sonra birkaç yıl boyunca yanlarından ayırmazlar ve avlanmayı, yiyecek bulmayı ve hayatta kalma stratejilerini öğretirler. Ayılar inanılmaz bir kas gücüne sahiptir ve bu güç onların hayatta kalmalarında kritik bir rol oynar. Bir boz ayı, ağırlığının birkaç katı kadar olan bir yükü kaldırabilir veya büyük bir kayayı yerinden oynatabilir. Örneğin, bir boz ayı, 300 kiloya kadar ağırlığı olan bir şeyi tek bir pençe darbesiyle hareket ettirebilir. Bu fiziksel güç, onların hem avlanmalarında hem de savunmalarında büyük bir avantaj sağlar. Ayrıca ayıların çene kasları da son derece güçlüdür. Bu kaslar, onların kemikleri parçalayabilmesini ve sert yiyecekleri kolayca yiyebilmesini sağlar. Bir ayının ısırık gücü, insanınkinden çok daha yüksektir. Bu güç, avını hızlı bir şekilde etkisiz hale getirmesine ve yiyeceklerini kolayca çiğnemesine yardımcı olur. Ayılar, genellikle bölgelerinde yüksek otorite sahibi olan hayvanlar olarak kabul edilir. Diğer yırtıcılar veya hayvanlar ayılarla karşılaşmaktan kaçınır. Ayılar tehdit edildiklerinde son derece agresif olabilirler ve saldırı güçleri ölümcül olabilir. Ayılar, doğadaki en güçlü bağışıklık sistemlerinden birine sahip olan hayvanlar arasında yer alır. Bu güçlü bağışıklık sistemi, onların zorlu koşullarda hayatta kalmalarını ve çeşitli hastalıklara karşı dirençli olmalarını sağlar. Kış uykusuna yattıklarında ayıların metabolizmaları önemli ölçüde yavaşlar. Ancak bu süreçte bağışıklık sistemleri zayıflamaz. Aksine, kış uykusu sırasında bağışıklık sistemi belirli proteinleri ve hormonları daha yoğun bir şekilde üretir. Bu, yaraların daha hızlı iyileşmesine ve enfeksiyonların önlenmesine yardımcı olur. Hatta ayılar kış uykusu sırasında yaralarından hiçbir iz kalmadan iyileşebilirler. Ayılar oldukça çeşitli bir diyetle beslenirler. Bitkisel gıdalar, balık, et ve böcekler gibi farklı besin kaynakları onların zengin bir vitamin, mineral ve antioksidan almasını sağlar.
Bu besinler, bağışıklık sistemlerinin güçlü kalmasına katkıda bulunur. Özellikle bal, ayılar için doğal bir antibiyotik görevi görür ve bağışıklık sistemlerini destekler. Ayılar, büyük ve hantal yapılarıyla bilinse de aslında oldukça hızlı koşabilirler. Birçok insan ayıların sadece yavaş hareket eden, ağır hayvanlar olduğunu düşünse de bu devasa yaratıklar gerektiğinde inanılmaz bir hızla hareket edebilirler. Boz ayılar ve kara ayılar, düz bir arazide saatte 40 ila 50 kilometreye kadar hızla koşabilirler. Bu hız, bir yarış atının koşu hızına yakın olup, çoğu insanın koşabileceğinden çok daha yüksektir. Hatta ayılar, kısa mesafelerde bu hızlarını koruyarak avlarına yaklaşabilir ya da tehlikelerden kaçabilirler. Ayılar, büyük kas kütleleri ve güçlü arka bacakları sayesinde ani sıçramalar yapabilirler. Bir ayı, birkaç metre uzaklıktaki bir avı yakalamak için hızlı bir sıçrama yapabilir ve bu sırada avının kaçma şansını neredeyse tamamen ortadan kaldırır. Bu ani hızlanma yeteneği, onların etkili avcılar olmalarını sağlar. Ayılar, engebeli arazilerde, ormanlık alanlarda ve hatta karlı zeminlerde bile koşu hızlarını koruyabilirler. Pençeleri, kaygan yüzeylerde tutuş sağlamalarına yardımcı olurken, güçlü kasları zorlu koşullarda hızlarını artırır. Yani bir ayıyla karşılaştığınızda ağaca tırmanmak ya da kaçmak pek mantıklı bir strateji olmayabilir. Çünkü ayılar hem hızlı hem de çeviktir. Türkiye, ayılar açısından oldukça zengin bir coğrafyaya sahiptir ve bu ülkede en çok rastlanan ayı türü boz ayıdır. Boz ayılar, Türkiye'nin ormanlık ve dağlık bölgelerinde yaygın olarak bulunur. Özellikle Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ve bazı Batı Anadolu dağları bu ayıların en çok görüldüğü yerlerdir. Karadeniz'in yoğun ormanları boz ayılar için mükemmel bir yaşam alanı sunar. Bu bölgelerde yiyecek bulma imkanları oldukça geniştir. Meyveler, bitkiler, böcekler ve küçük memeliler boz ayıların diyetinin büyük bir kısmını oluşturur. Doğu Anadolu bölgesinde, özellikle Sarıkamış, Kaçkar Dağları ve Munzur Dağları gibi yüksek rakımlı bölgelerde de boz ayılar yaygındır. Bu bölgeler, ayıların kış uykusuna yatması için uygun yerler sunar. Türkiye'deki ayı popülasyonu insan faaliyetlerinden etkilenmiş olsa da özellikle koruma altındaki doğal alanlarda varlıklarını sürdürmektedirler. Bunun yanı sıra Türkiye'de ayılar bazen yerleşim yerlerine inebilir. Özellikle de yiyecek arayışı sırasında. Bu durumlar genellikle ormanlık alanlara yakın köylerde ve küçük yerleşim yerlerinde gözlenir. İşte ayılar hakkında belki de daha önce hiç duymadığınız bir dizi şaşırtıcı bilgiyle dolu yolculuğumuzun sonuna geldik. Ayıların yaşamına dair bu yeni perspektif umarız sizin için de aydınlatıcı olmuştur. Bu dev yaratıklarla ilgili daha fazla bilgi edinmek ve onları daha yakından tanımak sadece hayranlık uyandırmakla kalmaz, aynı zamanda onların korunması gerektiğini de bize hatırlatır.
Belki bir dahaki sefere bir ormanda yürürken ya da bir doğa belgeseli izlerken ayılar hakkında öğrendiğiniz bu bilgiler aklınıza gelecek ve onları biraz daha farklı gözlerle göreceksiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorumlarınızı paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.